Arkadaşlar bugün de sizlerle köyümüzü çekeceğiz, mahalleyi yani arkadaşlar. Böyle arkadaşlar dereler, ağaçlar, evler, yollar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte. Dağlar, tarlalar işte arkadaşlar. Arkadaşlar dereler. Dere böyle arkadaşlar. Herkes arkadaşlar geliyorlar, pisliğini çöp atmıyorlar, buraya atıyorlar. O yüzden derede kirli. Kırılmıyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar orada tarlalar var. Evler var. Bahçe kapan var. Hı. Arkadaşlar oralarda bir evler var arkadaşlar. Orası da bizim köy. Böyle arkadaşlar. Kestik var orada. Tırmanlar var arkadaşlar. Armut ağaçları var. Ağaç ağaçları var. Arkadaşlar bu şimdi Ahmet'ten Parlıyor. Abi söküp evine götürdüler, yaptılar arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada yine bir chest var arkadaşlar. Ev. O da arkadaşlar derenin yanında bir ev var arkadaşlar. Dere yatağı. Burada arkadaşlar bir motor var. Orada da araba var. Arkadaşlar şu an çiftlik.
Başla.
Dur. Arkadaşlar orası orası çardak arkadaşlar. Orası çardak koyu. Orası arkadaşlar boş koyu. Orası arkadaşlar şey neydi? Oval bağ, oval bağ, oval bağ gibi bir şey var arkadaşlar. Ortalarında orayla oraya duvara ait. Orası da arkadaşlar çiftlik. Buradan gözükmüyor iyi olduğundan. Başla. Arkadaşlar burası da böyle çam. Arkadaşlar yine burada çam var. Ağaç. Çiğ arkadaşlar. Böyle böyle yol arkadaşlar. Yolda arkadaşlar çardak koyuna gidiyor. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gülün koy hayatına kalacağım.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Bizleri soracak olsanız bizler de iyi diyelim, iyi olalım. Bugün açılışı Emir yaptı, yine de ben de yaptım. Şöyle kek yapacağım, yarın misafirim var. Şöyle arkadaşlarım, ben bir kez denedim, çok güzel oluyor. Yani size de bir tarif vermek istedim. Şu normal yaptığımız liglerden portakal suyu gibi oluyor. Ondan çok güzel şekilde kek oluyor. Şöyle iki yumurtamızı döküyorum içine. Şöyle bir su bardağı toz şekerimi. Bunları ikisini güzelce çırpacağım canlar. Sizler ne yaptınız, ne oldunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah sağlık, sıhhatlik versin. İnşallah iyi olun arkadaşlar. Dert verip derman araştırmasın Allah.
Biraz da yanına. Benim sürekli dolabımda kurabiye, her şeyim eksik olur. Kahvaltının yanına filan güzel olur. O yüzden kahvaltının yanına filan konur, korum ben bu keki. Yapayım. Zaten gelen kişiler de il değil. O yüzden yakınlarım. Güzelce çekeyim canlarım. Alperen yağı versen orada. Blender de vardı arkadaşlar. Habire ben blender'ı pasta, pasta ne? Aklıma işte bir şey gelmiyor. Her zaman da gelmiyor. Pasta keki yaparken yapıyorum arkadaşlar. Blender'la. Normalde bundan yapıyorum. Şöyle canlarım. Bir su bardağı da sıvı yağımızı koyalım.
Başla.
Şöyle linkimizi de ilave edelim. Ben şöyle çok canım yapacağım için bir su bardağı dökeceğim. Bu sefer unumuzu arkadaşlarım evde de var da biraz bitmek üzere olduğundan un aldır dedim eşime. Bir de böyle bir defa dönüyorum. İsmi Obay'mış. Bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah bu un da iyidir. Hem kek yaparken de denedim mi öbürlerinde yani daha şey olur. Böyle on kilo aldırmıştım eşime. Kabartma tozumuzu da ilave edelim içine. İki paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Siz bir paket ilave edebilirsiniz. Yarı yarıya yaparsanız malzemelerini. Ben biraz çok olmasını istediğim için iki paket atıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Yeterli olmazsa atacağız onu. Yani yeterli olmayacağını biliyorum da pek koyu olmasını istemiyorum. Kek güzel olmuyor. Elini kaldır oğlum. Elini tutmaya iyice geldi herhalde.
Bu da yeterli herhalde canlar. Fazla da koyu olmasın. Hatta biraz koyu bile olmuş diyebilirim. Fazla koyu oldu mu güzel olmuyor arkadaşlar. Kakao ilave edeceğim içine. Gibi kakaoyu çok kullanıyor musunuz arkadaşlar? Vallahi kakao çok gidiyor benim evde. Cumartesi mi olur artık, pazar mı olur? Cumartesi pazardan birinde halı yıkayacağım canlarım. Birinde de sigara böreği yapıp dolabıma atmayı düşünüyorum. İnşallah videosunu da çekerim. Oruçta filan kızartıp dolabıma koyacağım. Hamuruyla koymayacağım arkadaşlar. Size tavsiyem. Bilmiyorum belki sizinki olmamıştır da. Geçen sene ben böyle kızartmadan koydum. Hamurlar birbirine yapışmış. Sigara böreği böreklikten çıkmış. Vallahi ben de böyle gördüklerimi yapmaya çalışıyorum. Hep aldatıcı oluyor. O yüzden yapmanızı pek tavsiye etmiyorum. Yeterli mi ki? Fazla kakao acı diyor arkadaşlar. Ben o yüzden aşırı katma. Mevsimle niye fazla acı. Şöyle büyük tepsimiz var Alperen, büyük büyüğe mi koysak ki? Davul fırınımızın tepsisi. Ver bakalım. Ver oğlum. Yeter. Kek ma kek ma. Damla çikolata için gibi zaten. Tamam. Buna bile eleştiri oluyor. Sıyırdım. Ne yapacağız ki? Pakırı da içinde atacak mıyız? Yemek harcayız. Sıyırdım. Dibine pakırını hiç koymadın. Bir laf bulmak için her şeyi buluyorlar. Damla çikolatası ilave ediyorum arkadaşlar üstüne. Eylül çünkü seviyor böyle. Eylül yediğinden değil de bu içindeki damla çikolatasını topluyor.
Çikolata sanıyor işte. Aslında çikolata yok işte.
Aslında kek de çikolata olmuş oluyor hemen yapınca ama işte Eylül normalde çikolatayı sevmiyor ama böyle şeyleri de seviyor. Küçük küçük hoşuna gidiyor. Neyden olduğunu bilmiyorum artık. Ha, tamamdır. Bir telefonu tutamadık Alperen. Fırınımıza böyle sürüyor arkadaşlar. Alperen sen bunu var ya, bu hızlı yandığına bunu geri böyle canlar görüyorsunuz bakın. İsteyince her şeyle keki yapabiliyorsunuz. Kalınlığını falan görüyorsunuz. Çok güzel de pişti. Şöyle.
Ne diyelim canlar? Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gülün köy hayatında kalın.